Bu kim oğlum amına koyayım? Tipe bak, Yahudi misin sen amına koyayım? O burnuna bir kafa korum senin. Ne kodumun Yahudisi. Bu kim oğlum? Gavata benziyor, şu tipe bak. Böyle puh, senin kafanız. Neyse. Baba bu ne? Ananı sike. Ya senin amına koyayım ben ya. Sen. Ya üf. Korkuttu beni orospu çocuğu ya. Neyse açalım baba. Aralıktan geçmek için ilerle diyor. Kapat şu kamerayı. Evet, burada bir şey var mı? Pil var. Al baba pili. Rime alsana pili ha. Kapat lan kapıyı. Amına koyayım. A214 aç lan.